Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bu videoda bir denklem çözümü yapacağız. Ee, bir bölü x eksi bir bölü y eşittir bir bölü x artı y ise y bölü x oranı neye eşittir? Yani x ve y'yi bulmaya çalışmayacağız arkadaşlar. Önemli olan y'nin x'e oranının e, bulunması yeterli. Şimdi arkadaşlar bu denklem sisteminde tabii ki de x'in sıfırdan farklı, y'nin sıfırdan farklı, aynı zamanda x artı y'nin de sıfırdan farklı olması gerekiyor. Aksi halde tanımsızlık olur. Şimdi bir bölü x eksi bir bölü y eşittir bir bölü x artı y. Ee, şeyleri, e, paydaları işleyecek olursak bu y eksi x bölü x y'ye eşittir. Bu da bir bölü y artı x'e. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman y kare eksi x kare eşittir x artı x çarpı y. X y'yi de sola alacak olursak y kare eksi x kare eksi x y eşittir sıfır şeklinde bir denklem elde ettik. Şimdi bu denklemde arkadaşlar hem sağı hem solu x kareye bölüyorum. X'in tabii sıfırdan farklı olması durumuna göre olmak şartıyla x kareye bölüyorum. Dolayısıyla bakın y kare bölü x kare aynı zamanda y bölü x'in karesidir. Eksi x kareyi x kareye böldüğüm zaman eksi bir çıkar. Eksi x y'yi de x kareye böldüğüm zaman e, x'lerden birer tanesi sadeleşir. Dolayısıyla eksi y bölü x olur. Bu şekilde e, kökü y bölü x olan ikinci dereceden bir denklem elde ettik. Dolayısıyla bu kökü, bu denklemin kökü e, ikinci dereceden denklemlerin genel çözümünü veren eksi b artı eksi karekök içerisinde b kare eksi dört a c bölü iki a'dan y bölü x eşittir bir artı eksi karekök içerisinde bir eksi dört çarpı eksi bir. Şurası beşe eşittir. Dolayısıyla bir artı eksi kök beş bölü iki elde etmiş oluruz. Ee, sürekli karşımıza aynı sayı çıkıyor. Ee, gördüğünüz gibi bu e, altın oran bir artı kök beş bölü iki altın oran, yani yaklaşık değeri bir virgül altı yüz on sekiz olan altın orana eşit. Ee, diğer kök ise yani bir eksi kök beş bölü iki ise e, altın oranın eşleniği. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.